Evet arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, çok yeni sıfırdan başlayan bir e, YouTube kanalıyla sizlerleyim. Burada ne yapacağız? Burada oyun oynayacağız. Oyunları inceleyeceğiz. Seriler hazırlayacağız. Ee, bu süreçte ufak ufak büyüyeceğiz. Ee, şimdilik e, start videomuz, intromuz bu olsun. Ee, sizleri de burada görmekten mutluluk duyuyorum. Destek vermek için sadece abone olmanız ve videoları beğenmeniz yeterli olacaktır. Ee, güzel bir listeyle başlayacağım. Sizleri de e, bu topluluğa katılırsanız bu toplulukta görmekten mutluluk duyacağız. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz tekrardan.